Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar o zaman Adar oldu izliyoruz. Kaçtan oku? başla. Yarrak. <laughs> Adil. Ee, ben, yine ben ben, ben eğlendim. Yani. Ben eğlendim. Devam. Tamam, geldi. Ne <laughs> lan it? Şimdi sana <laughs> Ha. Dying Light oynayacağız mı oynamayacağız mı? Bilmiyorum oynarsak oynarız. <laughs> Ona göre <laughs> indireceğim. İndirme indirme bugün çok oyun var gibi ya. Siliyorum o zaman. Silme. Oynayacağız. Siktir git amına koyayım. İndirme Sen niye siliyorsun? Harbiden amına koyayım. Yani dışarı dışarı çıkmak için söyleye gitmek. Eşi Çıkmayacağım abi bugün çıkmayacağım. Çıkacaksın abi bugün dışarı çıkacaksın sen. Oğlum çıkacak niye çıkarım? Çıkmayacağım ama başla şu video beraber çıkacak şimdi. Oğlum çıkacaksın lan. bura? Çıkmıyorum ama bırakayım. Çık sen ben nakne geçeceğim abi. Ben de bugün escort çağıracağım çıkmayacağım ama bırakayım. Nasıl? bir şey diyemeyiz ona. Ne diyelim abi adam. Buraya gelin buraya. Allah'ım ben attım. O mikrofonu kes bak gelmiyim oraya bak. Ya bak ne işin <laughs> ananın gözler. Ben oyarım valla. Kapat mikrofonu lan buradan millet seni mi dinleyecek? Ve gözünü çabuk. Hareketlerin <laughs> kabahlediyle. <laughs> Hahahaha burada ne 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 yapıyorsun? Adamın sen, gözlerini oyarım ben, ben, sen, ben senin. Sinir sen, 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 <laughs> ama <laughs> <Neyi> sinirlendin ama ne Neyin sinirlendin ama? Ya çık başka sorguna gir o zaman. Ay düz öfke bile var kesin öfke. Başka sorgun mı yok? Anlaştık var. Sarılara biteriz. Label C5 iki var. Baba harbi. Regular show açılma sesi yap abi. Gelip düşene niye? O ne Gelmiyorsun niye? Ne ya? <laughs> yürü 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 yürü. yürü. Asansör bulamam. Merak etme. Çabuk çabuk çabuk. Aslan yener beni. Aslan <laughs> yener <yedim> beni. Aslan ne <laughs> dedin? Ne getirdin aslan yenerin? <laughs> aslan alıyorum. Gel bak abi ne? Aslan yener benim. <laughs> gülünce çok güzel kapkara <laughs> Kilis dönere doyacak sloganıyla zaten çıktım ben bu yola. Kurtarıyor ya. Kurtarmasa neden satalım ki? Tavuğun kilosu 120 lira. Bugün 100 gram pişmiş tavuk koysan içer içerisine 12 lira tavuk eder. 5 lira da bunun ekmeği ne yaptı? 17 lira. Evet. 3 lira da bunun salatası geldi 20 lira. 5 lira da dükkan kirasını koydu. Dükkan kirası, yani kıvırdığınızda kıvırdı, var kıvırdı onu düğün başı bunu koy 25 lira. Ki yani azak kanaat çoğu bulamaz. Herkes elini şöyle bir vicdanına koysa bu enflasyon bu kadar olmaz. Tabii siyasi değiliz. Biz siyasiyle konuşmuyoruz. Bütün esnaflar el ele versin. Yani cüzleri bir karını koysunlar ya. Ya ben bugün 100 bin lira kazanmayayım da 2000 lira kazanayım ya. 2000 lira kazan. Bugün bugün iyi para ya. Karnını doyurursun yani. <laughs> Ben size demedim mi takip edin hedef 2 milyon diye. Evet. O günde beri sadece 30 bin kişi takip etmiş. Allah Allah. Söylediğim halde neden takip etmiyorsunuz? Niye etmiyorsunuz Söylediğim abi? Söylediğim şeyleri neden yapmıyorsunuz? Niye yapmıyorsunuz? Bu adam re, re, re neden neden takip şu an. Çabuk. Hı. Çocuk size niye küfür ediyor? Hangi çocuk? Bu. Ben yaptım. Çocuk kiminse kapatsın rica edeceğim. <laughs> Çünkü konuştuğuna göre aldırmak için geç. Yani. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> harbiden, harbiden herhalde. Hayır, yani bir yere gidiyoruz, ölüyor, sürüyor, seçiyor. Şurama kadar geldik, kaç olaydır üzerime geliyor, susuyorum, bir şey demiyor. Ama bu rama kadar geldi abi. ben 25 yaşındayım. Al <laughs> işte. Hayır, hayır. Helal o anaç borusu boykot ediyor lan. Boykot mu ediyor lan? Boykot ediyor lan, boykot ediyor lan. Helal ya. olsun. Helal olsun. Boykot ediyor abi adam. Durur ya. Ama o 7 yetmiyor bak. O olmadı hocam. 16'ydı galiba o. Cevet gibi eziliyor oğlum ya. Batacak abi, Amerika batacak. Seni öldüreceğim ya. Adama nezle arabadan beklerim amına. Yapma lan. Aa. Çok iyi. Alam lan. Oğlum devam. Çok Aa. Güzel. alınır abi. Alınır. Hay <laughs> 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 ne abi? Ama, o ne lan? Kaç dakika oldu? başladı şaka Yaşanmış mı? Yakışmıyor. onu kapat. şunu. kadar bir şey lan. Benim Menünün neler var? Çorba olarak ben mercimek ne? çorbası. Arası çok olarak patates kızartması. Salata olarak çoban salatası. Ana yemek olarak köfte. Tarihi fark geldi er, er, ünlülerden. Ona er, 0 Tabii <laughs> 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 Olum ya. Gülemem bir şaka yemek. Bunları ben bari kahve içeceğim. Sallama yok mu? Şaka kötü olmuş. Bu ne? Çok açık lan, çok açık. Hadi, Hadi be. Hayır, <laughs> elendi. Ha. Hayır, elendi mi? Tamam. <laughs>

Bu insanlık tarihi boyunca kazılmış en Hayır. derin çukur. Ay, 1970 ha. yılında Sovyetler Hayır. Birliği 12 bin metre Hayır. derinliğindeki bu çukura bir mikrofon Hayır. gönderdi Hayır. ve çıkan sesi kaydetti. Hayır. Devasa kazı makineleriyle 20 yıl süren kazı çalışması sonucunda dünyanın en yüksek binası olan Burç Halife'den bile yüzlerce kat metre aşağı kazıldı. Tünelin sonuna ısıya dayanıklı mikrofon indirme kararı aldılar ve kaydedilen ses eminim sizleri korkutacak. İşte o ses... Maksadımız bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. Haddini bilseydi Sultan yürür müydü karadan gemiler? Oo, Peki ya 250'ye bir ihtimal verdiklerinde? Bunu kabullenseydi cimri yaşanır mıydı 17 Mayıs? Hadi canım sen mi yapacaksın denileni yapmanın bilinen yegane yoluyla haddini aşarak. Telefonlarım çalmıyor Muhammed. Niye? Bakıyorum şöyle bazen rehbere mesajı. Ama Fırat denen önemli be abi be. Aa, Gerçi rahatsız etme da. Fırat de, geldiğim zaman böyle bakıyorum. 2-3 arama falan. Oooo. Yaşayamadık da. Onu söyleyeyim biz yaşayamadık yani. Ama. Harbi e, yaşayamadık lan. Allah'a <laughs> bilir. Harbi affet beni. Oğlum biz Ali Eylükay'a böyle yaptık ya. Bir Tyson. <laughs> Korktuğum olmadı. <laughs> Korktuğum olmadı. Mike Tyson ayakta. Yardım edin, ha, e, hayatını ilk önce siz neler söylemek istersiniz? Çalışınca Allah, azim, soğuk. Gibi Sanayide çalışınca duraktaki kir gibi çıkmayan mı hatırlamışsınız? <laughs> Sürüşelim kederimi, öfkemi üzülürsün diye. Olup çok kolay. Gel de bana sor bir de. sen

o zaman ben bir order alıp geliyorum arkadaşlar izninizle. Var mıdır izin? Yeah, of course yeah. bro.